Bu teklif gündeme geldiğinden beri, Türkiye'nin gündemine geldiğinden beri defaatle açıkladık. Baktık ki <laughs> toplumda da siyasilerde de bir karşılık bulmuyor. Bu sefer biz bunu yazıya dökelim istedik. Sayın Başbakan'a, mecliste grubu bulunan bütün partilere, aynı zamanda bizim bildiğimiz Türk siyasi hayatında geçmişte önemli rolü olan partilere, parti genel başkanlarına bu düşüncelerimizi ilettik. Düşüncelerimiz netti. Yani kuvvetler ayrımına önem veriyorduk. Bunun mutlaka sağlanması icap eden, olmazsa olmaz demokrasinin gereğidir diye düşünüyorduk. Bu dedikleriniz olmasa ne olacak? Bu dediklerimiz olmasa da bizim hayır olacak cevabımız. Hayırda da bazen hayır vardır derler. Derdimiz bizim bu meselenin karşısına geçip birilerine karşı bir tavır koymak değil. Yapılan bir teklifin gündemden kalkması değil. Biz bu teklifin üzerinde çalışılsın, olgunlaştırılsın istedik. Hala da geçerli bu teklifimiz. Yasa teklifi, anayasa teklifi böyle giderse bizim böyle bir teklife destek vermemiz mümkün olmaz. Kendi vicdanımıza, kendi kendimize olan sorumluluğumuz böyle bir imkanı bize vermez. Olmazsa olmaz diye gördüğümüz kuvvetler ayrımı maalesef birinci tur oylamalar neticesinde çıkan metinde tam olarak gerçekleşmedi. Yetki tamamen tek elde toplanıyor. Bir vesayet oluşturuluyor özellikle meclis üzerinde diye. Dikkat çektiğimiz husus, eğer Cumhurbaşkanına yeri geldiğinde, yeri nasıl gelecek bilmiyoruz, gerektiğinde meclisi feshetme yetkisi verilirse meclis rahat çalışamaz. Vesayet altında kalır. Biz ne yazık ki bunu gündeme getirirken ispat etme yolunda beyanların verilebileceğini hiç aklımıza getirmemiştik. Ama şu anda meclis eğer bu teklif kabul edilmezse seçime götürülmekle tehdit ediliyor. Tam bizim korktuğumuz. İşte burada Büyük Millet Meclisi üyelerine çok önemli bir görev düşüyor. Şahsiyetli durabilmek, eğilip bükülmemek, inandığı gibi davranmak, konuşmak, oy vermek. Bunu yapamazlarsa ömrü billah bundan sonra meydana gelecek sıkıntıların vebalinden kurtulamazlar. Siz meclisi eğer rahat çalıştırmak istiyorsanız meclis kimsenin ama hiç kimsenin vesayeti altında bırakılmamalı. Bunun maalesef Örneğini böylece yaşamış olmaktan bir bakıma memnuniyet duyuyorum. Çünkü bu teklif yasalaşmadan, daha doğrusu kamuoyuna götürülmeden bizim endişelerimizi doğrular gelişmeler yaşandı.